Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı aktörümüz ve sevgilisi Sandra Peştemalciyan'dan mutlu görüntüler sunacağım. Sevgilisiyle beraber alışveriş merkezinden dönen Akın Akınözü yeni paylaşımlar yaptı. Yepyeni görüntülerini Instagram hesabında paylaşan Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yepyeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.